Yoklukla kurulan kampımıza hoş geldiniz. Bugünkü karavan gezimizde sevgili GKM Karavan yapımcısı, yönetmeni, şairi ve söz yazarı, şairle söz yazarı aynı, sevgili Okan Kayan'la birlikte bu eşsiz manzaranın görmüş olduğunuz gibi tam ortasında, tam kalbinde simit, poğaça, börek yiyeceğiz. Neden? Çünkü spontan gelişen bir
Kamp olayımız.
kararla buraya geldik. Gece de işin aslı burayı bulduk. Çok güzeldi. Ne güzeldi? Gece de güzeldi. Biraz esiyordu. Ama tedbirliydik. Ben fazla bir şey anlatmayayım. Çünkü biz kalkalı birkaç saat oldu arkadaşlar. Siz şöyle manzaraya baksanız ben konuşmasam yeterli. Siz zaten öyle diyeceksiniz Recep. Sen bir sus, Allah belanı vermesin. <laughs> Evet, bir şey yapın. Ben yemek yiyeyim ya.